Hepinize merhabalar. Hiç uzatmadan başlayalım. Bugün balıkçıl braniot oynayacağız. Oyun güzele benziyor. Bakalım o zaman. Buradan pet mi alıyoruz? Ok işareti var. Aldığımız peti buraya koyacağız. Açalım bakalım. Güzel. yüz lira veriyor, iyiymiş. Neyse, yeni yumurtalara bakalım. Yumurta yok. İşaret var. Ne yapacağız? Sattık. Yumurtalara bakalım. Alalım şunu. Buraya koyalım. Koyulmuyor. Ok işareti var. Ne yükselteceğiz? Tamamdır. Aha oluyor. Paramız birikmiş. Gidip satak. Yumurtalara bakalım. Güzel bir şey yok ya. Neyse bunu alak. Merak ettim he. Yükseltek. Bakalım ne çıkacak. Oo! Yine yumurtalar. Alalım şunu. Param yok ya. Çevirelim. Sonunda. Buraya koyalım. Bunu da buraya. Ne yapacağız şimdi? Bakalım ne çıkacak. Güzel. Yükseltelim. Bunu da açalım. Bu da güzel. Burası nereymiş? Tamamdır. Parayı unuttum. Para birikmiş. Yumurta zamanı. Yumurta.
Alalım şunu. Neyse koyalım. Para birikmiş, iyi para. Yolumu karıştırdım. Güzelmiş. Yine yumurta. Hadi güzel bir şey çıksın. Koyalım. Açalım. Paramız birikmiş. Bu videosunda sonuna geldik. Görüşürüz.